Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün çarpanlar ve katlar ünitemize devam ediyoruz. Aralarında asal sayılar konumuz. Bu konu öğrencilerin çok karıştırdığı bir konu ve bu konuyu öğrenmeden önce mutlaka EBOB ve EKOK konusunun öğrenilmesi gerekiyor arkadaşlar ki biz de bundan önceki videolarımızda EBOB EKOK konularıyla öğrendik. Arkasına problemleri öğrendik ve şimdi de aralarında asal sayılar konusunu hep birlikte işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, iki ya da daha fazla doğal sayının aralarında asal sayılar demesi zaten aralarında olabilmesi için iki tane en az sayı gerekli ya da daha fazla da olabilir. Doğal sayının şuradaki nokta rahatsız etti beni. Doğal sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayıları aralarında asal sayılar denir. Bakın şimdi iki ya da daha fazla doğal sayı var elimizde. Birin dışında ortak böleni olmayacak. Bakın birden başka ortak böleni yoksa bu sayıları aralarında asal sayılar diyoruz. Peki tabi örnekler üzerinden daha iyi anlaşılacağı üzere hemen örneklere geçelim. Mesela 16 ve 35 sayılarına bakalım arkadaşlar. 16 ve 35 sayıları aralarında asal mıymış hep birlikte görelim. Şimdi ne diyor? Ortak böleni yoksa bir bölenlerini bir araştıralım. 16'nın bölenlerinde neler vardı? 1 var değil mi? 2, 4, 8 ve 16 kendisi. 35'in bölenlerine bir bakalım. 1 var. Zaten bir bakın bütün sayılarda bir bölendir. 1'in dışında 5 var, 7 var ve 35 sayının kendisi var. Şimdi birden başka ortak böleni yoksa arkadaşlar 1'i biz dahil etmeyeceğiz. Çünkü 1 bütün sayıların bölenidir ve 1'in olup olmaması aralarında asallığı etkilemez. Bir dışında bakın 1'i çıkardım. Bir dışında ortak böleni var mı? 2, 4, 8, 16. 16'nın bölenleri 5, 7 ve 35'te 35'in bölenleri arkadaşlar. Bakıyorsunuz ki bu iki sayının ortak böleni yok. Ortak böleni olmadığı için diyoruz ki 16 ve 35 aralarında asaldır diyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Yani bizim aralarında asal sayılar konusunun en temel mantığı bu. Bir dışında ortak böleni olmayacak. Peki bir başka örneğe bakalım. <clears throat> O da 18'e 21 olsun. Bunlar aralarında asal mıdır diye kontrol edelim. 18'in bölenleri nelerdir? Bir bakalım. 1 var her zaman olduğu gibi. 1'in dışında 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 18 kendisi. 21'in bölenlerinde ne var? 1 var.
3 var, 7 var, değil mi? 21 kendisi var. Şimdi 18 ve 21 sayılarının bir dışında bakıyorum ortak böleni var mı? 1'i sildim. 2, 3, 6, 9, 18 ve 3, 7, 21'den bakıyorsunuz ki görüyoruz arkadaşlar 3 sayısı her iki sayının da bir böleni, değil mi? Ortak bir böleni bulduk. Bakın 3 18 de bölüyor, 21 de bölüyor. Ortak böleni bulduğumuz için bunlar aralarında asal sayılar değildir arkadaşlar diyoruz. Şimdi arkadaşlar aralarında asal sayılar ile ilgili bazı notlarımız var. Bu notlarımızı güzelce bir öğrenmeye çalışalım. Bakın bu notlar gerçekten bizim işimizi kolaylaştıran notlardan. Şimdi birinci notumuzda ne demiş? Aralarında asal sayıların EBOB'ları 1'dir demiş. Şimdi biz biraz önce 16 ve 35 sayılarını incelemiştik değil mi? 16 ve 35 sayıları aralarında asaldı. Bir dışında ortak böleni yoktu. EBOB ne demek zaten? EBOB'un mantığı en büyük ortak bölen. Ortak bölen. Ki aralarında asal sayıların zaten birden başka ortak böleni yok. O zaman 16 ve 35'in ortak bölenleri zaten bir tane. Zaten en büyükleri de o zaman 1 olur. Ve EBOB'ları da nedir? 1'dir diyoruz. Şimdi diğer bir nota bakalım. Aralarında asal iki sayının ekokları sayıların çarpımına eşittir. 5 ve 6'ya bakalım arkadaşlar. Bunlar aralarında asal mı? Bakıyorsunuz 5'in bölenlerin 1 vardır. Bir de kendisi. 6'nın bölenleri 1, 2, 3 ve 6. Bu sayılar aralarında asal sayılardır. Görüyorsunuz birin dışında ortak böleni yok. Peki bize 5 ve 6'nın biz aralarında asal olduğunu biliyoruz. Hiç algoritmayla uğraşmıyorsunuz. 5 kere 6 30'dur diyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu bize ne yapacak? Hız kazandıracak. Aralarında asal olduğunu anladığımız anda direkt ekokları soruluyorsa sayıların kendilerini çarparak ulaşabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir diğer notla yine devam edelim. Ardışık sayılar ve ardışık tek sayılar daima aralarında asaldır. Yani ne demek? Ardışık sayılar yani birerli artan ardışık sayılar yani ya da ardışık tek sayılar daima aralarında asaldır. Şimdi ardışık sayılar 23'e 24 ardışık mı arkadaşlar? Evet. Bakıyorsunuz 23 bir fazlası 24. Bunlar ardışık sayılar. Bunlar aralarında asal mı diye soruldu. Evet diyorsunuz direkt. Ya da ardışık tek sayılar. Mesela arkadaşlar ardışık tek sayılardan 25 ile 27. Değil mi? Bunlar tek ve ardışık sayılardır. Bunlar da nedir? Aralarında asaldır daima. Peki bu bize ne avantaj sağlayacak? Büyük sayılarda avantaj sağlayabilir arkadaşlar. Mesela 1507 ile 1509 aralarında asal mıdır diye sordu. Düzeltelim. Evet. 1509 aralarında asal mı diye bize sorduğu zaman biz ne diyeceğiz hızlı bir şekilde? Bakıyoruz ki bunlar tek sayı ve bunlar ardışık sayılar. Hemen diyeceğiz ki evet bunlar aralarında asaldır diye cevap vereceğiz arkadaşlar.
Evet, çift sayılar aralarında asal olmaz demiş bir diğer notumuzda. Arkadaşlar tüm çift sayılar 2'ye bölünür değil mi? Mesela 28 ile 46 örneğine bir bakalım. Bunlar çift sayılardır. 28 2'ye bölünür. 46 da 2'ye bölünür. Çünkü çift sayılar olduğu için, tüm çift sayılar daha doğrusu 2'ye bölündüğü için bir dışında 2 böleni olduğu için, 2 ortak böleni olduğu için bunlar aralarında asal olmaz arkadaşlar. 28'e 46 bakın ayrı ayrı çift sayılar olduğu gibi 12'ye 14 bakın ardışık çift sayılar da olsun bizim için hiç fark etmez. Bunların ikisi de çift olduğu için, ikisi de 2'ye bölünebildiği için bir dışında aralarında asal değildir diyoruz arkadaşlar. Bir diğer notumuz, farklı asal sayılar her zaman aralarında asaldır. Hemen bir örnek verelim. 5 ve 23. Bakın arkadaşlar 5 bir asal sayıdır değil mi? Evet, 23 de bir asal sayıdır. 5 asal olduğu için 1 vardır böleni, bir de kendisi vardır. 23 de asal sayı, onun da bölenleri 1 ve 23'tür. Bakın 1 dışında zaten diğer bölenleri de bunların kendileri olduğu için başka ortak böleni olmayacaktır hiçbir zaman. O zaman ne diyoruz? Farklı asal sayılar her zaman aralarında asal sayıdır diyoruz arkadaşlar. Bakın burada da biz bunu not haline getirmişiz. Asal sayıların pozitif bölenleri sadece 1 ve kendileri olduğu için farklı asal sayıların ortak bölenleri sadece 1 olur. 1'in dışında ortak bölen olmaz. Bu yüzden aralarında asal olurlar arkadaşlar. Evet, son notumuza gelelim. Aralarında asal sayıların asal sayı olması gerekmez. Bakın karıştırılan bir nokta. 9'a ve 64'e bakalım. 9'un bölenleri nedir? 1 vardır, 3 vardır, 9 vardır değil mi? Peki 64'ün bölenleri içerisinde 1 dışında 3 ve 9 var mı sizce? 64'ün bölenleri içerisinde 3 ve 9 olmadığı için bunlar aralarında asal sayılardır. Ve bakın arkadaşlar bunlar aralarında asal sayı ama 9 bir asal mıdır? Hayır. 64 asal mıdır? Hayır. O zaman aralarında asal olabilmesi için sayıların asal olması gerekmez. Asal olmayan iki sayı, bakın buradaki örnekte olduğu gibi asal olmayan iki sayı aralarında asal olabilir. Tamam. Evet, son notumuzla birlikte arkadaşlar bugünkü dersimizi bitiriyoruz. Anlamayan arkadaşlar anlamadıkları kısımları lütfen yorumda belirtsinler. Ayrıca bu videoyu beğenirseniz ve de abone olursanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.